Merhabalar arkadaşlar. Vazgeçmeyi sevmeyen ama yine de harika bir hikaye duymak isteyenler, sıkı durun. bin dokuz yüz seksen ikide Amerikalı denizci Steven Callahan tek başına Atlantik Okyanusu'nu geçmek için yelken açtı. Ama bir fırtına çıktı ve teknesi battı. Sadece küçük bir can salıyla yetmiş altı gün boyunca sürüklendi. Yanında sadece birkaç şey vardı: bir zıpkın, su toplamak için bir sistem ve çok az yiyecek. Hayatta kalmak için balık tuttu ve yağmur suyu topladı. Kavurucu güneş, açlık ve hatta köpek balıklarıyla mücadele etti. üç bin kilometre sürüklendikten sonra Karayipler'de bir balıkçı teknesi onu sonunda kurtardı. Onun inanılmaz hayatta kalma hikayesi Adrift adlı kitaba ilham verdi. Siz Steven gibi zorluklara karşı hayatta kalabilir miydiniz?